Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size e, bütün evdeki kombi tesisatının nasıl temizleneceğini tek noktadan, petekleri sökmeden, tek tek uğraşmadan, e, masrafa girmeden, para harcamadan, e, usta çağırmadan nasıl temizleneceğini e, bu videoda göreceksiniz. Lütfen dikkatlice izleyelim. E, arkadaşlar bunun için tek bir noktadan, banyodan temizlik yapacağız. Ee, zahmete girmeden bütün petekleri temizliğini yapacağız. Verimlilik artacak. Ee, bu şekilde devam edeceğiz. İlk önce kombimizin kapatıyoruz. Evet. Kombimiz kapandı arkadaşlar. Basıncımız normal değerinde. Burada daha sonra yapacağımız işlem e, soğuk su girişi, sıcak su e, çıkışı, sıcak sudan çıkıp bütün petekleri dolanıp e, bu şekilde tekrardan devir daim yapıyor. Evet, şimdi kapandı kombimiz. E, daha sonra yapacağımız işlem en sağdaki e, girişi kapatmak olacaktır. Bu en sağdaki vana, renk önemli değil. E, en sağdaki vanayı kapatıyoruz. Evet. Kapattıktan sonra arkadaşlar, daha sonra peteğin e, boruyu söktükten sonra, ucunu açtıktan sonra burada bir tane daha işlemimiz olacak. Buraya tekrar döneceğiz. Burada yapacağımız bir işlem daha var arkadaşlar. E, her ihtimale karşı e, şarteli indirelim ve doğalgazı kapatalım. Bunlar önlem için. Şarteli ve doğalgazı kapatıyoruz. Ee, bunu yaparken arkadaşlar e, şu detayı unutmayacağız. Bütün petekleri, bütün peteklerimizin şeyini açacağız. Alttan ve üstten bütün peteklerimizin e, vanaları açık olacak. Devir daim yapacağı için, bütün hepsine dolaşacağı için hepsinin vanaları açık olacak arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci işlemi geçiyoruz arkadaşlar. Banyodaki peteğimize geldik. Burada yapacağımız işlem e, buradaki vidayı kapatacağız.
Ee, bir saniye. Bu peteği de açıyoruz arkadaşlar. Az önce kapatıyoruz dedim ama yanlış oldu. Açıyoruz. Bizde bu vana var. Bu vana yoksa eğer direkt bağlantılıysa e, şuradan sökülecek arkadaşlar. Şuradan sökülecek. Bunu açıyoruz yavaşça. Bunu yaparken dikkat edin. Çamaşırlarınızı falan kaldırın. Şimdi bunu yaptığımızda arkadaşlar şuraya ateş koyayım. Bunu yaptığımızda tekrar kombiye dönüyoruz. Bekleyin. Evet. Bu diğer işlemi e, yaptıktan sonra e, borulardaki ve e, peteklerdeki suyu boşalttıktan sonra bakınız derece düştü. Bu şekilde düştü. Sıfıra indi. Şimdi şuradaki suyu açıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, bu şekilde temizliği yapıyoruz. Bizim peteklerde fazla bir tıkanma, kirlenme olmadığı için bu şekilde gözüktü. Sizin petekler daha kirli olabilir. Duruma göre, semte göre değişebilir. Buradaki basınca şu şekilde kapatarak bir dört beş saniye tutarak geri çekiyoruz. Şu an temizleniyor arkadaşlar. Çok kirli değil bizim petekler bu şekilde ama siz denedikten sonra sizin petekler de daha kirli olabilir. Birkaç defa kapatarak açın.
Bu şekilde. Peteklerin vanaları açık olacak. Bunu yaparken hepsi komple evdeki vanalar açık oluyor. Şurada biraz siyah tortu var bizde. Sizinkinde daha siyah olabilir. Bizimki temiz çıktı. Evet, sona doğru geliyoruz arkadaşlar. Evet, kombinin yanındayız tekrar arkadaşlar. Su orada akmaya devam ediyor. Orayı kapatmadım. Orası akarken burayı kapatıyoruz. Diğer taraf kapatmadım. Orası açıktı. Banyodaki. Burayı kapattım. Şimdi tekrar banyoya gidiyorum. Evet, banyodayız. Şimdi bu açtığım vanayı kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi tekrar kombinin yanına gidiyoruz. Şimdi basıncımız düşük. Sanki kombi yeni takılmış gibi. Tekrardan açıyoruz suyumuzu. Basıncımızı artırıyoruz arkadaşlar. Normalde bir buçukla iki arası olacak. Biz biraz daha fazla yapalım. Çünkü peteklerden havasını alacağız. Peteklerin havasını alacağız. Tekrar kapattım burayı. Evet. Bundan sonraki işlemimiz arkadaşlar, peteklerin havasını alıyoruz. Ee, peteklerin havasını aldıktan sonra doğalgaz açıyoruz. Tekrar şarteli kaldırıp e, kombimizi açarak devam ediyoruz. En son geldiğimizde derece tekrardan bir ile iki, ikinin arasında kalacak. ikiye yakın olacak. E, bu bilgiyi niye verdim? E, masrafsız bir şekilde, kolay bir şekilde kombimizi, peteklerimizi temizlememiz için size yardımcı olmak istedim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı ve bunu paylaşmayı unutmayın. Bir deneyin evinizde. Yararlı olacağını zannediyorum. Ee, hepinize tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.